Herkese merhaba, ben Deniz Yuşa UĞURLU. Girne Amerikan Üniversitesi birinci sınıf öğrencisiyim ve Deniz Ulaştırma ve İşletme bölümü okuyorum. Ee, bugün sizlerle birlikte gemiciliği ve denizcilik sektörü hakkında temel bilgiler ve ilk bir giriş videosu olacak. Ee, kendi hazırladığım slide üzerinden anlatacağım. Şimdi ilk olarak temel kavramlara bakacağız. Ee, denizcilikte her meslekte olduğu gibi belli başlı terimsel kelimeler vardır. Bunların en çok yaygın olanı halk arasında bilineni iskele, sancak yani sol ve sağ gibi, baş ve kıç, ön ve arka gibi olan e, terimlerdir. Biz ilk olarak bu terimlerle başlayacağız. Ardından gemi çeşitleri, türleri ve gemide sınıf dağılımları olarak devam edeceğiz. Nasıl denizci olunur sorusuna gelirsek, üç çeşit yolda olabilir. bir. Herhangi bir yüksekokul veya denizcilik fakültesi mezun olarak. iki. Deniz Harp Okulu gibi askeri bir denizcilik eğitimi veren bir okuldan. üç. Herhangi bir denizcilik lisesinden, yani Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nden, tabi bu denizciliğe ait olması lazım. Bu tarz okullardan mezun olarak e, denizci olabilirsiniz. Dördüncü yol olarak da Milli Eğitim Bakanlığı'nın tabii ki de kabul göre ve Ulaştırma Altyapı ve Denizcilik Haberleşme Bakanlığı'na göre denizcilik eğitim ve sertifikaları veren yerlerden e, bu sertifikaları ve eğitimleri alarak, temin ederek e, liman başkanlığına giderek kendi cüzdanımıza, gemi adamı cüzdanımıza işleterek denizci olabiliyoruz. İlk örnek olarak Deniz Harp Okulu'ndan başlayalım. Eski adı olarak Osmanlı dönemindeki adı Mühendis Umumi Bahriye olarak geçer. Şu an günümüzde e, Milli Savunma Üniversitesi'ne bağlı olan, Türk Deniz Kuvvetleri'ne bağlı olan subay yetiştiren askeri denizcilik okullarından birisidir ve en köklü askeri denizcilik okullarından biridir. Bu okuldan mezun olan teğmen ve subaylar Deniz Kuvvetleri'ne ait olan gemide göreve başlarlar. Örneğin fırkateynler olur, çıkartma gemileri olur, başka denizaltı olur. Bu tarz askeri yani Gabya sınıfı gemilerde göreve başlar. Konum olarak İstanbul Tuzla ve bin dokuz yüz seksen altı senesinde kurulmuş olan Deniz Harp Okulu, bağlı olduğu şu an üç tane kurum var. Biri Türk Deniz Kuvvetleri, Milli Savunma Üniversitesi yani diğer adıyla M S Ü ve aynı zamanda Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı. Yüksek Denizcilik Okullarına gelirsek, az önce de dediğimiz gibi denizciliğe ait olan üniversitelerden bir tanesi. Buna benim okulum da dahil. Bunları e, belli başlı en çok isim yapanları ve bilinen ve bilinmeyenleri olarak genel tabiriyle yazdım. İlk başta Yüksek Denizcilik Okulu olarak piyasadaki adıyla ve diğer e, adıyla İstanbul Teknik Üniversitesi yani İTÜ Denizcilik Fakültesi, dokuz Eylül Karadeniz Teknik, kendi okulum Girne Amerikan, Ardından İskenderun Teknik, Piri Reis, Recep Tayyip Erdoğan, Bandırma on yedi Eylül, Galatasaray Üniversitesi ve Yıldız Teknik gibi olan e, bu, bu okullarda denizciliğe ait bölümler olacak. Yani denizciliğe ait bölümlerden kastığımız mekatronik bunlara dahil, deniz brokerlığı, e, su altı teknolojisi, deniz ulaştırma ve işletme, deniz ulaştırma ve işletme mühendisi, gemi makinaları işletme, gemi makinaları işletme mühendisi, gemi inşaat gibi bölümlere sahip olan, yani denizcilikle ilgili herhangi bir bölüme sahip olan okullarda eğitim alabiliyorsunuz. Bir diğer e, şeylerden lise düzeyi eğitimine geçersek çok daha temelden. Örneğin denizcilik liseleri. Denizcilik liselerinde güverte sınıfı eğer seçtiyseniz ki okuyorsanız da beş yüz gross tonluk sınırlı vardiya zabiti olarak ehliyet alıp göreve başlıyorsunuz. Eğer makine sınıfıysanız ve mekat-, mekatronik olarak da okuyorsanız üç bin K V düzeyinde bir lisansınız olur. Bu mesleki ve teknik Anadolu Liseleri Milli Eğitim Bakanlığı tarafından normal Anadolu Lisesi ve Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olarak aynı sınıfta olur. Aynı zamanda Ulaştırma ve Haberleşme Bakanlığı'ndan onay ve sertifika verme yeterliliğine sahip olmalıdır. Belli başlı denizcilik liselerine gelirsek, Piri Reis Denizcilik Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi İstanbul Tuzla'da. Er Yetiş Reis Denizcilik Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi İstanbul Pendik'te. Barbaros Hayrettin Denizcilik Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, bu da aynı şekilde İstanbul Pendik'te bulunmakta. Genel anlamda en çok e, denizcilik konusunda isim yapan ve bilinen okullar genellikle İstanbul'da. Ki aynı şekilde zaten jeopolitik konumundan dolayı denizcilik konusunda Türkiye'de en iyi eğitim veren e, okullar genel anlamda hep İstanbul bölgesinde oluyor. Hatta İstanbul'da. Denizcilik sertifikası veren kurumlar, slaytta da göstermiş olduğum şekilde Türkiye'de bulunmak üzere belli başlı denizcilik üzerine eğitim veren kurumlar vardır. Bunlar genel olarak Milli Eğitim Bakanlığı onaylı eğitim verecek. Aynı şekilde Kıyı Emniyet tarafından, Liman Başkanlığı'ndan onay görebileceksiniz. Ve verdiği eğitimler sizin denizciliğe dair gireceğiniz sınavlarda, Ulaştırma ve Haberleşme Denizcilik Altyapı Bakanlığı'na ait olan sınavlarda size aynı birebir, hatta biz e, güverte sınıfı zabitlerde GASIM veya diğer gemi adımız sınav merkezi, yani diğer açılımıyla. E, buradan sınavlarına girerek e, kaptan olabiliyorsunuz ya da denizci ya da herhangi bir gemici olabiliyorsunuz. Denizci olabilmek için gereken evraklar. Bunlardan biri gemi adamı olur, sağlık raporu. Bu sarı bir cüzdan. iki yıl geçerliliği var. Destek veren hastanelere giderek genel bir şekilde ya da periyodik olarak bunu yapıp e, sürdürebiliyorsunuz. Gemi adamı olur sağlık raporunu. iki. Gemi adamı cüzdanı. Mavi bir renktedir. Aynı pasaport şeklindedir. Gemi adamı cüzdanı gibi değildir bunun şekli. İçerisinde sizin adınız, soyadınız, denizciliğe ait belgeleriniz, sertifikalarınız, kaptansanız ehliyetiniz, yani beş yüz gross ton sınırlı vardiya zabiti mi, üç bin gross ton normal vardiya zabiti mi ya da unlimited dediğimiz sınırsız tonaj kısıtlaması olmayan uzak yol vardiya zabiti mi? Buna dair bilgiler yazar. üç. Pasaport. Yurt dışı seferlerinde, e, gideceğimiz limanla işletiyoruz bunu ve aynı şekilde karaya ayak basarak gezmemizde yardımcı oluyor. Aynı şekilde diyelim gideceğiniz gemi yurt dışında ve siz o limana gideceksiniz. Örneğin İstanbul'dan Japonya'ya gideceksiniz. Nasıl gideceksiniz? Mecbur pasaport alarak. Ya da gemiyle gittiniz. Aynı şekilde o pasaport size lazım. Çünkü orada gezebilmeniz için rahat bir şekilde dolaşıp o ülkede işinizi halledebilmeniz için mecbur pasaport şart. Dördüncüsü ise denizcilik lisans ve sertifikaları. Bunlar denizde emniyet olur, denizde güvenlik olur, I S P S gibi, e, İ M O gibi ya da herhangi bir diğer denizciliğe ait eğitim ve lisans sertifikalarınız varsa denizci olabiliyorsunuz. Bugünlük bu kadardı. İkinci diğer videomuzda, e, sektöre dair belli başlı yine ufak ufak bilgiler vereceğim. Daha uzun bir video olacak. Gemiciliğe giriş yapacağız. Ardından diğer derslerde de teorik olarak, e, eğitimlere başlayacağız. Bugünlük bu kadardı. Beni izlediğiniz için ve dinlediğiniz için çok teşekkürler.